Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Sayılı da olsa bir abone sayısına ulaştık. Yani az da olsa bir abone sayısına ulaştık. Ee, onlardan güzel yorumlar alıyoruz. Bazı teknik destek alıyoruz. Yorumlar yapıyorsunuz. Çok hoşumuza gidiyor. Ee, takipçilerin bazıları da bu bütçeleri, yaptığımız işlerin bütçelerini merak ediyorlar. Haliyle tabii ki de bazı videolarda anlattım ama e, toparlamak gerekirse e, bunu bu videoda anlatmak isterim. Daha güzel olabileceğini düşündüm. <clears throat> Şimdi en başında bizim arka tamponumuz kırıktı. E, fuar çıkışı vurmuşlardı, kırılmıştı. O sebeple tamponumuzun tamir olması gerekiyordu. Ve biz sadece arka tamponun tamiri amacıyla sanayide bir plastik tamiri yapan bir yere gittik, İMES'te. E, o görüntü yok tabii ki de sizde. Ona gittiğimiz zaman onun e, bir boyacısı olduğunu öğrendik. Boyacısı hakkında güzel şeyler anlattı bize. Biz de dedik ki madem öyle ön kaput, ön tampon, arka tampon, sol marşpiyel, sol kapı boyatalım ve komple pastaya sokalım. Araba çiçek gibi çıksın, yaza hazır olsun. Bu arada benim hiçbir zaman boya takıntım, öyle değişen takıntım olmadı. Ee, benim için boyalı araba hatta daha güzel, daha bakımlı gelir bana. yirmi yaşında arabaya biniyorsunuz, boyası yok. Yani tamam olabilir, garajda bakmıştır, çok iyi bakmıştır, yıkamıştır, silmiştir, öpmüştür, koklamıştır ama ne olursa olsun e, her maddenin olduğu gibi bu sacın da, demirin de, yürüyenin de, aksamın da, yağların da bir süresi var. O da mecburen yenilenmesi gereken şeyler. O da aslında aracın bakımı içerisinde olan şeyler. O yüzden ben boyalı arabaya takıntım yok. Ben boyatırım. Boyattım da. Bu işlem sökmesiyle, takmasıyla ve boyasıyla, işçiliğiyle beraber iki bin yüz elli liraya geldi bize. <clears throat> Yani e, parçayı ustamız üç yüz liraya boyuyor.
Boyadan çıkarttık. Sonra biliyorsunuz Egecan Otomotiv'e gittik. Egecan Otomotiv'de yağ bakımı yapıldı. altı tane bujimiz değişti. Üst kapak contamız değişti. yedi buçuk litre, sekiz litreye yakın yağ aldı. Yağ kütüğündeki kaçak vardı. Onun contası değişti. Antifriz konuldu. İki ön amortisörümüz patlak çıktı. Onlar değişti. Z-rotları, rotilli kollar, e, motor kulakları, viraj denge çubukları, işte bir iki tane de hortumu değişti. Tam olarak şöyle anlatabilirim hortumları söylemek gerekirse. E, akış metreden çıkıp da üst tarafta motorun üst kapağında bir yere bağlanan bir hortum, o çatlakmış, o değişti. Suyu komple değişti. Biz e, bu işlemede yani alt takım komple değişti anlattığım gibi. Aklıma gelmeyen parçaları da kesinlikle vardır. Ha, iki e, yan çamurluk sinyalimiz değişti. Kaput süngerimiz geldi. Bunları biliyorsunuz. Bunların hepsi içinde işçilik de dahil biz üç bin liraya yaptırdık. Bu biraz size komik gelebilir ama gerçekten biz üç bin liraya yaptık bu işlemleri. Ee, bu gerçekten güzel bir rakam şu an için, mükemmel bir rakam hatta. Sonrasında ne yaptık? Klimamızda bir soğutma problemi vardı. Bazı menfezler sıcak üflüyorken bazıları soğuk üflüyordu. Bostancı Sanayisi'de Semih Usta'nın yanına gittik. Onunla beraber ufak bir araştırma yaptık. Musluğun yapılması gerektiğini, değişmesi gerektiğini söylediler bize. Tamam dedik. Biz de ee, sağ olsun elektrikçi yapacaktı veyahut da bir klimacı yapacaktı. Dedi ben değiştiririm dedi. Parçayı biliyorsunuz Çisem B M W'den aldık. Orası kesinlikle tavsiyemizdir. otuz dokuz hakkında bulamayacağınız hiçbir parça yok denebilecek kadar az. Sonrasında ee, Semih'in de fark ettiği bir tane ee, hortumda gene delik olduğu, o da hava kazanından çıkıp da motora giden hortumun delik olduğunu, bantlı olduğunu falan gördü. O esnada da tabii ki de farla alakalı birkaç sıkıntı vardı. E, far gidip geliyordu. Onu da çözdü. Hepsini de çözdü. Biz e, o iş içinde Semih'e bin elli lira parça dahil para verdik. Ama tabii ki de çok önemli bir şeydi bizim için. E, Klima biliyorsunuz artık yani yaz geldiği için öyle orası sıcak burası soğuk üfleme şansı yok. Mecburen her yerden soğuk üflemek zorunda, yoksa perişan olurduk deri koltuklu arabada, ka-, koyu renk arabada. Bunların haricinde, e, en başta söylemeyi unuttum. Fark lastik. Lastik almaya gittik. Dükkanı gezdik sizinle, gördünüz. Orada lastiklerimizi değiştirdik. Kışlık lastiklerimizin artık kullanılmayacak halde olduğunu öğrendik. Çöpe attık ve, e, lastiklerimiz de değişti. Şimdi bizim, e, muayene işimiz var. Muayenesi geldi. Şey olarak, e, bu pandemi döneminden dolayı kırk beş dakika, şey kırk beş gün, e, öteleme şansımız var diye duydum ama herhalde, e, o bizi kapsayacak bir şey değil altmış beş yaş üstü için. Şimdi beş yüz yirmi dört lira bir M T V'si var. Onu ödeyeceğiz. üç yüz küsür lira da üç yüz ellinin üstünde olması lazım. Bir muayene bedeli var. Onu ödeyeceğiz. E, tam emin değilim. yüz otuz liralarda falan da bir egzoz emisyon ölçümü yaptıracağız. Egzoz emisyon ölçümü için de gene arkadaşımın oraya gideceğiz. Biliyorsunuz videoda da takip ediyorsanız zaten yağ bakımından çıktıktan sonra Kadosan sanayisinin içinde üç ele gittik. Orada benim üniversiteden arkadaşım karşıma çıktı. Gördünüz zaten. İzlemediyseniz de muhakkak izleyin. Orası da L P G dönüşümü, bakımı için size tavsiye edeceğim en güzel yerlerden bir tanesidir. Orada da yaptığımız işlem, e, tüpümüzün filtrelerini değiştirmek. Filtresi biraz pahalı dediler ama ellerinden geldiğince de yardımcı oldular tabii ki de. Orada da işçilik ücreti almadılar bizden. L P G ayarımıza baktılar. L P G ayarımızın düzgün olduğuna kanaat getirdikten sonra biz orada da iki yüz yirmi lira para ödedik ve çıktık. Şimdilik yapmış olduğumuz masraflar böyle. Tabii ben, e, video çekmeye başlamadan önce, video atmaya başlamadan önce YouTube'a, e, ön diskleri değiştirdim. Balataları değiştirdim. E, suyunu değiştirdim. Bir radyatör temizliği yaptırdım. Bir altını yıkattım falan filan yaptırdım. Onları tabii ki de, e, siz görmediniz ama o işleri de yaklaşık bir buçuk, e, bin beş yüz lira gibi bir rakama yaptırdım. Yani, e, aracın az çok neye geldiğini siz de gördünüz. Fikir sahibi oldunuz. Takip ediyorsunuz zaten yakinen. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, izlemeyen arkadaşlar varsa tavsiye edin, izlesinler. Ee, eminim ki yanlış bir şeyler söylüyoruzdur, eksik bir şeyler söylüyoruzdur. Siz daha iyisini biliyorsunuzdur ki kesin biliyorsunuzdur. Ben sadece şu ana kadar ettiğim tecrübeleri size aktarmaya, yardımcı olmaya çalışıyorum. Usta tavsiyesi vermeye çalışıyorum. Ee, olumlu sonuç dönüşler alıyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Videomuzun sonuna gelmişken e, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.